Fethiye'de, birlikte yaşadığı kadını otomobille çarparak öldürdüğü gerekçesiyle hakkında müebbet hapis cezası istemiyle dava açılan sanık Özcan Oğuz'a, müebbet hapis cezası verildi.
E, yürek soğutmadı, e, şey bıraktılar. Ama adalet yerini bulsun. İnşallah avukatlarımız e, mücadele edecek. E, yani adalete bıraktık artık, inşallah yerini bulur. Kendine kalmasın. Kadınlar ölmesin, çocuklar ölmesin.
Melis,
Özcan Oğuz'un hak ettiği ceza müebbet cezası değildi. Ağırlaştırılmış müebbetti.
Evet.
Ee, bilerek, isteyerek ve ca- cani bir şekilde planlayarak annemi öldürdü. Bu zaten mahkemede belli oldu. Ee, mahkeme heyeti de sadece nikah olmadığı için bu şekilde müebbet cezası aldı. Ve annem e, ağırlaştırılmış müebbet alsa da annem geri gelmeyecek. Benim için hiçbir zaman soğumayacak. Ama en azından e, caydırıcı bir sebep olabilirdi. Tekrar insanların katledilmemesi için.
niçin öldürüldü? Hala yani bir sebep olarak ya.
Annem mi? Sevgiyi e, se- sevgiyi sebep olarak kabul ediyor erkekler çünkü.
Hiçbir sebebi de, sebebi de yoktu.
Gizem Sahra Aksu cinayetinin son celsesiydi ve karar duruşmasıydı. E, mahkeme heyeti e, cinayetin kasten işlendiği yönünde e, görüş ve karar verdi, görüş bildirdi ve karar verdi. İddia makamı da aynı e, yönde talepte bulunmuştu. E, biz e, ısrarla cinayetin e, tasarlayarak, e, tasarlayarak canavarca hisle e, işlendiği kanaatini taşıdığımızı beyan ettik ve bu yönde ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılmasını istedik. Aynı zamanda e, yine ceza kanununda ağırlaştırılmış hali, nitelikli hali yani suçun e, eşe karşı işlenmesi halidir. Ancak mahkeme heyeti imam nikahlı olduğu için e, yasal olarak e, evli kabul edilmediği için kanunlar önünde eşe karşı işlenmediği kanaatini taşıdı e, ve bu yönde yine sadece kasten öldürme suçundan cezalandırdı. E, biz bu yönde e, İstinaf Mahkemesi'ne e, itirazlarımızı sunacağız. Çünkü e, bu cinayet bir kadın cinayetidir, eşe karşı işlenmiştir. E, bu yönüyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılması gerekmektedir. Şunu eklemek istiyoruz. Biz davanın başından beri e, bu dosyayı Fethiye Kadın Danışma ve Dayanışma Derneği'nin gönüllü avukatları olarak ve ailenin, e, ailenin de avukatları olarak takip ediyoruz. E, yirmi beş Kasım haftasında, yani kadına yönelik şiddetle mücadele gününde iki duruşma olması, aynı günde iki duruşma olması aslında bölgemizde ve Türkiye'de ve bütün dünyada kadın cinayetlerinin ne kadar arttığını, ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. E, bu sebeple biz burada e, Fethiye Kadın Danışma Dayanışma Derneği'nden kadınlar e, ve Fethiyeli kadınlar olarak e, bu dosyaları takip ettik. Duruşma salonundaydık, duruşmanın dışındaydık, e, buradaydık. E, aileyle dayanışmamızı e, her türlü gösterdik. Kadın cinayetleri son bulana kadar e, meydanları da, duruşma salonlarını da, adliyeleri de terk etmiyoruz.